Şimdi benim son olarak söyleyeceğim şey şu. İslam hukukunda yargılamalar somut deliller üzerinden yapılır. Somut delillerde tıkanıklık olursa bu ihtilaflı bir konu İslam hukukunda ama bir şahit bir yemin getir derler. Yani bir şahidin olsun bir de yemin et doğru olduğuna dair. Bu da yoksa iki tarafa. Yani şimdi biz tarafız ya burada yargılama yapılıyor. Mübahele denilen bir usul var. Allah diyor ki iki taraf da karşı karşıya gelin. Ben şöyle diyorum bu usulde. Kabul ederseniz bu da size teklifimdir aynı zamanda. Ben razıyım buna. Verdiğiniz birinci karar üzerinden ve şu an vereceğiniz karar üzerinden. Ben diyorum ki eğer ben El-Kaide'ysem veya IŞİD'sem, bunların yöneticisi veya bunların üyesiysem, Allah'ın laneti benim, eşimin, çocuklarımın ve yakınlarımın üzerine olsun. Karşı taraf da diyor ki İslam hukukuna göre, sen El-Kaide'sin ve IŞİD'sin, ben böyle inanıyorum, öyle değilse Allah'ın laneti benim, çoluk çocuğumun ve yakınlarımın üzerine olsun. Eğer bu duruşma bu şekilde gidecekse, somut deliller üzerinden yapılmayacaksa benim teklifim budur. Ben bu konuda rahatım. Hatta şu an biraz önce siz bunu kabul edip etmemekte hürsünüz. Ama benim biraz önce söylediğim söz geçerlidir. Benim davamdır. Allah'ın emrettiği üzere mübahelemdir benim. Ortaya koyuyorum. Diyorum ki eğer böyleyse Allah'ın laneti benim, eşimin ve çocuğumun ve yakınlarımın üzerine olsun. Yok eğer böyle değilse de Allah'ın laneti bu iftirayı atan, bu iftiraya aracı olan, bu iftirayı medyada yaygınlaştıran ve bu iftiraya binaen karar veren. Somut bir deliliniz vardır, ona göre karar vermişsinizdir, bunun içerisine dahil olmazsınız benim inancıma göre. Ama yok, hiçbir somut delil yoktur. Mahalle baskısı, ideoloji baskısı, siyaset baskısı gibi gerekçelerle bu olmuşsa ben Allah katında sizden davacıyım ve bu da benim mübahelemdir. Başta, sonda, ortada ve her yerde hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Bu kadar söyleyeceklerim.